Jules Vernes seksen Günde Devri Alem. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Londra'nın Burlington Gardens semtindeki Savile Row sokağının yedi numaralı evinde Phileas Fogg adında bir adam oturuyordu. Londra Reform Kulübü'nde üye olan Fogg'un saray çevrelerinde, soylu kişilerin devam ettikleri eğlence yerlerinde adından söz edilmezdi. Fabrikatör, bankacı, büyük bir tüccar olarak da görülmediği halde onu böylesine seçkin ve özgün kılan şey neydi? Fogg, kendi kabuğuna çekilmiş, gösterişten hoşlanmayan bir kimseydi. Başkaları da pek bir şey bilmezdi onun hakkında. Geveze değildi. Tutumsuz, açgözlü de sayılmazdı. Olumlu yanları çoktu. Darda kalmışlara, kimsesizlere para yardımında bulunur ama bunları kimseler duymazdı. Kısacası pek övünme huyu yoktu. Yalnız kimse onun kadar dünyayı tanımazdı. Önemli özelliklerinden biri buydu. Bilmediği yer yoktu. Gazetelerde büyük haber olarak verilen, yolunu kaybetmiş gezginler üzerine en yaklaşık tahminleri şaşılası bir kesinlikle yapan gene oydu. Son derece gelişmiş bir sezgi gücüyle dünyanın her tarafını gezip görmüş gibi bilirdi. Çarpıcı yanı işte buradaydı. Çünkü dünyanın dört köşesini dosdoğru anlatan Bay Fogg yıllardır Londra'dan hiç ayrılmamıştı. Peki bu nasıl oluyordu? Onun kulübe girmesini Londra sosyetesince tanınmış sözüne güvenilir Baring kardeşler sağlamıştı. Para işlerine de onlar bakıyordu. Aslında Fogg alacağına, borcuna özenle dikkat ederdi. Gezmeden dünyayı tanıyabilme yeteneğine kavuşmuş olan Fogg'un tek eğlencesi gazete, kitap okumak, her gün kulübe giderek kazanmaktan çok zevk için bridge oynamaktı. Evden ayrılışı ve eve dönüşü, söz verdiği yerlerde vaktinde bulunuşu tam bir düzen içindeydi Fogg'un. Her günkü yaşantısı ayarlı bir saat düzenliliği içinde geçerdi. Ev sahibinin değişmeyen kalıplaşmış alışkanlıkları ev hizmetlilerine de yansımıştı. Her şey basitti, kolaydı bu evde. Yeter ki kurallara, ilkelere gereğince uyulsundu. İşleri bu denli kolaylaşmış bir evde hizmetçi sayısı da bire indirilmişti. Ne var ki efendisinin tıraş suyunu her günkü sıcaklıkta hazırlayacakken yirmi sekiz derecede getirdiği için uşağı James Foster'ın işine son verilmişti dün. Bugün saat on bir ile on bir buçuk arasında gelecek olan yeni uşağı bekliyordu Fogg.
Koltuğunda bir asker gibi dimdik oturan Fogg, gözlerini saate dikmişti. Saat on bir buçukta her zamanki gibi evinden çıkıp Reform Kulübü'ne gidecekti. Derken odanın kapısı vuruldu. İşine son verilen uşak James Foster içeriye girerek "Yeni uşak geldi efendim" diye haber verdi. Otuz yaşlarında bir adam ilerleyip saygıyla eğildi karşısında. Phileas Fogg, "Fransızsınız değil mi? Adınız da John'du galiba" diye sordu. Yeni gelen uşak gülümsedi. "Efendim, adım Jean'dır. Jean Passepartout. Bu soyadından belki hoşlanmayacaksınız ama tuttuğum her işte başarılı olduğumdan bana takılıp kaldı. Bilirsiniz soyadım Passepartout. Kilitli kapıları açan maymuncuk anlamına gelir. Dürüst bir genç olduğumu söyleyebilirim. Size gelinceye dek pek çok iş değiştirdiğimi de saklayamam. Sokak şarkıcılığı, sirklerde at terbiyeciliği, ip cambazlığı yaptım. Yeteneklerimden gençler de yararlansın diye jimnastik öğretmeni bile oldum. En son Paris itfaiyesinde çalıştım. Ne ilginç yangınlardı onlar. Ama artık gerilerde kaldı. Beş yıl önce Fransa'dan ayrılıp İngiltere'ye geldim. Biraz da ailemin yanında çalışıp yaşamımı sürdürmek istiyordum. Gördüğünüz gibi uşak oldum. Şu sırada işsizim. Sizin gibi yer değiştirmekten hoşlanmayan İngiltere'nin durmuş, oturmuş köklü bir ailesinde iş bulmak için can atıyordum. Aldığım bir haberle buraya koşarak geldim. Sizin hizmetinizi seve seve yaparak burada mutlu bir yaşama kavuşmak istiyorum. Kim bilir belki Passepartout adını bile unutabilirim. Bay Fogg, adınızın Passepartout kalması bence daha uygun. Sizin için iyi şeyler söylediler bana. Özellikle sağlık verdiler size. Koşullarımı biliyor musunuz? Evet efendim, güzel. Saatiniz kaç peki? Passepartout yelek cebinin derinliklerinden kocaman gümüş bir saat çıkarıp baktı. On biri yirmi geçiyor efendim, dedi. Bay Fogg, saatiniz geri kalmış dedi. Özür dilerim efendim, olamaz. Tam dört dakika geri kalmış saatiniz. Neyse, önemi yok. Yeter ki bilesiniz. Şimdi iki Ekim bin sekiz yüz yetmiş iki yılının çarşamba günü saat sabah on bir yirmi dokuz geçeden başlamak üzere sizi işe aldım. Fogg bunları dinledikten sonra ayağa kalktı, askılıktan sol eliyle şapkasını alıp alışkanlıkla yerleştirdi başına. Başka bir şey söylemeden odadan çıktı. Passepartout sokak kapısının kapandığını duydu. Yeni efendisi evden ayrılmıştı. Sonra kapı ikinci kez kapandı. Eski uşak James Foster da gitmişti. Passepartout böylece koca konakta tek başına kaldı.
Passepartout içinden hay Allah dedi. Madame Tussaud'un kuklaları benim şimdiki evimden daha canlı. Burada hemen belirtelim. Madame Tussauds'un Londra'daki ilginç müzesinde ünlü kişilerin bal mumundan yapılmış heykelleri bulunmaktadır. Canlı insanlardan tek farkı bunlar konuşamaz, kımıldayamaz. Uşak Passepartout ilk karşılaşmada yeni efendisini iyice incelemek fırsatını bulmuştu. Fogg uzun boylu, yakışıklı, alın ve şakaklarından tek kırışık bulunmayan, solukça yüzlü, güzel dişli, kırk yaşlarında sarışın bir adamdı. Sakin, soğukkanlı, gevezelikten ve gösterişten hoşlanmayan safkan bir İngiliz. Attığı adımın nereye varacağını bilen, hesaplı, ölçülü bir kimseydi. Gereksiz yere yolunu uzatmaz, kısa ve kese yolu seçerdi hep. Bakışlarını bile boşa harcamazdı. Onun heyecanlandığını, kaygılandığını, üzüntü ve tasa çektiğini kimse görmemişti. Şaşkınlık, yılgınlık nedir bilmezdi. Aceleci olmamakla birlikte işini vaktinde yapardı. İnsanlarla ilişkileri bir takım sürtünmeleri gerektiriyordu. Sürtünmelerse gecikmek demekti. O halde toplum bağlarını koparıp kendi kendine yaşamak en doğrusuydu. O da işte böyle yapmış, insanlarla ilişkisini kesmişti. Kilitleri açmakta kullanılan araç anlamındaki paspartu sözcüğünü soyadı olarak kullanan Jean, doğma büyüme Parisliydi. Beş yıl önce geldiği Londra'da uşaklık yaparak geçimini sağlıyordu. Ne var ki daha candan bağlanabileceği iyi bir efendi bulamamıştı. Cana yakın, temiz yüzlü, namuslu bir adamdı. Herkese tepeden bakan, burnu havada uşaklara benzemezdi. Yuvarlak, etli yanakları, sanki her şeyi öpmek için ileriye fırlamış kalın dudakları vardı. Mavi gözleriyle şipşirin bakardı karşısındakine. Alçak gönüllü, aydınlık yüzlüydü. Herkül kadar da güçlüydü. Koyu kumral saçları öyle gürdü ki, geniş dişli tarağını başında üç kez gezdirince kendisini taranmış sayardı. Kısacası neşeli, yaşam dolu bir Parisliydi. Özgür ve başıboş gençlik yıllarından sonra şimdi sakin bir yaşam arıyordu. İşte böyle bir yaşamı İngiltere'de bulmak umuduyla kalkıp Londra'ya gelmişti. Ama ne yazık ki kibarlıkları ve soğukkanlılıkları ile tanınan İngilizler arasında istediği rahata kavuşamamıştı. Bütün aksilikler onu bulmuş, kapılandığı evlerden tutunamayıp ayrılmak zorunda kalmıştı. Çalıştığı yerlerde bir günleri bir günlerine uymayan gösteriş budalası insanlarla karşılaşmıştı.
Gerçeklere sırtını dönmüş kaprisli yaşlılar, serüven peşinde koşan gezginci gençler onu yıldırıp usandırmıştı. Böylelerine hizmet etmek gerçekten güçtü. Hele gezme delisi İngilizlere fena halde kızıyordu. Son efendisi Long Ferry genç bir parlamenterdi. Barlarda içip gece yarıları polislerin sırtında eve dönerdi. Passepartout her şeyden önce efendisine saygılı davranmak zorunluluğunu duyduğu için saygılı bir dille onu bu konuda uyarmak istemiş fakat hep terslenmişti. O da ne halin varsa gör deyip işi bırakmıştı. Tam bu sırada bir uşak arandığını duyunca yeni efendisi Fogg hakkında bir takım bilgiler toplamaya girişmişti. Adamın düzenli bir hayat sürdüğünü, vaktinde yatıp kalktığını, gezilerden hiç hoşlanmadığını, bir gün bile evinden ayrılmadığını öğrenince bundan daha iyisi can sağlığı, bana göre bir yer deyip çalışmaya karar vermişti. Passepartout'un işe alınması böyle olmuştu. Saat on bir buçuğu çaldığı sırada işte koca evde tek başınaydı. Mahzenden başlayıp evin tavan arasına dek kıyı bucak dip köşe demeyip her yeri iyice gezdi. Temiz, düzenli evde çalışmak onu mutlu edecekti. Hoşlanmıştı buradan. Isıtma ve aydınlatma hava gazıyla sağlanıyordu. Passepartout ikinci katta kendisine ayrılan odayı da bulmakta güçlük çekmedi. Evin zemin katı ile birinci katı elektrik zili ve ses borularıyla bu odaya bağlanmıştı. Ocağın üstündeki rafta elektrikli bir saat duruyordu. Fogg'un oturma odasındaki saate göre ayarlanmıştı. Saniyesi aynı anda vuruyordu. Passepartout öyle mutluydu ki kendi kendine keyifle söylendi. Tam bana göre, tam bana göre. Duvarda saatin üstünde asılmış bir kağıt gözüne çarptı. İlgiyle okudu Passepartout. Günlük işlerin programıydı bu. Bu duruma göre saat sekizde iş başlıyordu. Fogg sekiz otuz yedide tıraş suyu ısıtılıp verilecek, ona yirmi kala da Fogg giyinip kuşanmasına, taranıp süslenmesine yardım edilecekti. Saat on bir otuzda gittiği kulüpten gece yarısı dönen Fogg bu süre içerisinde uşağın yapacağı bütün işleri açıkça teker teker yazmıştı. Passepartout iyice kafasına yerleştirmek için programı üst üste birkaç kez okudu. Sayın Bay'ın elbise dolabında neler yoktu ki? Giyim kuşama kucak dolusu para harcadığı belliydi. Her pantolon, yelek, ceket ayrı ayrı numaralanmıştı. Dolapta asılı listede hangi mevsimde nelerin giyileceği yazılmıştı. Ayakkabılar, çizmeler içinde aynı kural düzenlenmişti. Kısaca evde her şey düşünülmüş, konfor sağlanmıştı. Yalnızca kitap ve kitaplık dışında. Fogg özellikle evine kitap sokmuyordu. Çünkü gereksinim duyduğu kitabı Reform Kulübü'ndeki kitaplıktan alıp okuyordu. Yatak odasından yangına, hırsıza dayanıklı büyükçe bir kasa göze çarpıyordu. Evde av ve savaşla ilgili ne bir silah vardı ne de gereç. Her şey barışçıl, rahat gereksinimler için düşünülmüştü. Bütün bunlardan Bay Fogg'un ne denli sakin bir insan olduğu kolayca anlaşılıyordu.
Passepartout evi kıyı bucak dolaşıp inceledikten sonra keyifle evlerini, ellerini ovuşturdu. Geniş yüzü sevinçten bir kat daha aydınlandı. Sonunda isteğime kavuştum. Bana göre bir yer. Bay Fogg'la iyi anlaşacağız. Derli toplu, düzenli bir adam. İnsan biçiminde bir makine. Bay Fogg gerçek bir makine. Böyle bir makinenin hizmetinde mutlu olmalıyım. Kıvanç duymalıyım ben de. Fogg, Savile Row sokağında evinden her gün aynı saatte sağ adımını atarak çıkardı sokağa. Böylece sağ ayağını beş yüz yetmiş beş, sol ayağını beş yüz yetmiş altı kez attıktan sonra Reform Kulübü'ne varmış olurdu. Bugün de aynı şeyi yinelemişti. Bakımlı bir bahçenin ortasındaki görkemli bir yapı için yüz yirmi bin İngiliz lirasının harcandığı söylenirdi. Fogg doğruca yemek salonuna geçti. Salonun bahçeye bakan dokuz penceresinden yaprakları kızarıp sararmaya yüz tutmuş büyük, asırlık ağaçlar gözüküyordu. Hüzünlü sonbahar bütün güzelliği ve kokusuyla ağaçlara, otlara yerleşmişti. Öğle yemeği her zamanki gibiydi. Mantar garnili, az pişmiş külbastı, haşlama balık, biraz peynir, böğürtlen tatlısı, bir parça ekmek. Tabii kulübün özel demlenmiş çayından da birkaç fincan çay. on ikiyi kırk yedi geçe yemek masasından kalkan Fogg alabildiğince geniş, büyük bir salona geçti. Yaldızlı çerçeveli tablolardan, duvarlardan boş yer kalmamıştı. Olağanüstü güzellikte döşenmiş salonun orta yerinde garson, Fogg'a kenarları açılmamış bir Times gazetesi uzattı. Fogg açıp okumak için gazetenin kenarlarını alışkanlığın verdiği kolaylıkla çarçabuk kesti. Hemen okumaya koyuldu. Bu iş onu dörde çeyrek kalaya kadar oyaladı. Star, Standart dergisine gelmişti. Bu gazeteyi inceledikçe okumakla akşamı etti. Aynı masada öğlen yemeğinde kendisine sunulanların aynısını akşam yemeğinde de yedi. Yalnızca özel bir sos eklenmişti, o kadar. Bay Fogg saat altıya yirmi kala büyük salonda her zamanki yerine geçip Morning Chronicle gazetesini okumaya konuldu. Yarım saat sonra kulübün üyeleri alev alev yanan şöminenin önündeki koltuklara oturmuşlar. Fogg gibi bu baylar da birice düşkündü. Aralarında iyi bir oyun arkadaşlığı kurulmuştu. İçlerinde Andrew Stuart mühendisti. John Sullivan'la Samuel Fallentin bankerdi. Thomas Flanagan'da bira fabrikası vardı. Gautier Ralph ise İngiltere Bankası'nın büyük bir yöneticisiydi. Varlıklı iş adamlarının, bankerlerin üyesi, bulundukları Reform Kulübü'nün önde gelen kişileri işte bunlardı. Ve hepsi Fogg'un oyun arkadaşıydı. Bira fabrikatörü Thomas Flanagan, "Şu soygun hakkındaki düşüncen nedir Ralph?" diye sordu. Andrew Stuart, banka için önemli bir kayıptır diye lafa karıştı.
Gauthier Ralph daha iyimserdi. Göreceksiniz, yakında hırsızı ele geçireceğiz. Dedektifler Avrupa ve Amerika limanlarına çoktan gönderildi bile. Polisin ağından kurtulamaz. Andrew Stuart, soyguncunun eşkali bilinmiyor ki. Polis kimi yakalasın dedi. Ralph ciddiydi. Önce şunu söylemeliyim. Adi bir soygun değil bu. Soygun değil de ne? Bankadan elli beş bin sterlin alıp kaçan adam elbette soygun yaptı. Ralph kararlı, hayır dedi. Soyguncu olamaz. John Sullivan, sizce kim peki? Bir sanayici falan mı? Morning Chronicle gazetesinin haberine göre soygunu yapan soylu bir kimseymiş. Bunu başını gazeteden kaldırıp arkadaşlarını selamlayan Phileas Fogg söylemişti. Olay üç gün önce yirmi dokuz Eylül'de olmuştu. elli beş bin sterlin vezneden raftan kaldırılmıştı. Hırsızlığın bu kadar kolay gerçekleşmesinden bankayı sorumlu tutanlara bankanın ikinci müdürü Gauthier Ralph, bunda herhangi bir ihmal söz konusu değil. elli beş bin sterlin vezneden aşırılırken veznedar üç buçuk şilin bir hesabı yazmaktaydı. İki işi bir arada nasıl yapabilir adam diye yazıyordu. Hemen söyleyelim ki İngiltere Bankası müşteride güven uyandırmak için bankolara demir parmaklık koymamış, özel koruma düzeninde düşünmemişti. Altın, gümüş, kağıt gibi her çeşit para destelenmiş olarak veznedarın eli altında durur, müşteriyle banka ilişkisi böylece güven içerisinde sağlanırdı. Soygun küçük bir hesabın alınması sırasında yapılmıştı. Paranın aşırıldığı anlaşılınca polis, becerikli dedektifleri soyguncunun gidebileceği Liverpool, Glasgow, Havre, New York gibi belli başlı limanlara göndermişti. Banka soyguncuyu ele geçirene iki bin sterlin ödül, ayrıca yüzde beş de prim verecekti. Yolcuların inceden inceye gözlemlenmesi için önemli limanlarda önlem alınmıştı. Morning Chronicle bugünkü haberinde hırsızlığı yapan adi bir hırsız olmadığı belirtiliyordu. Olayın geçtiği saatte iyi giyimli kibar bir adamın salonda dolaştığı görülmüştü. Görgü tanıklarının ifadeleri alınmış ve adamın eşkali bütün polis örgütüne bildirilmişti. Kolayca tahmin edilebileceği gibi Londra ve İngiltere'de günün konusu olan bu olay burada görüşülmesine şaşmamak gerekti. Çünkü bankanın ikinci müdürü Reform Kulübü'nün üyesiydi. Bridge masasında oyun başlayıncaya dek bu konu tartışıldı. Sonra herkes oyuna daldı. Kimse konuşmuyordu. Yalnızca kağıtların karıştırıp dağıtılması sırasında konu kesilen yerde gündeme geliyordu. Andrew Stuart, kurnaz ve becerikli bir herif bu. Gizlenip saklandığı yerden onu kimse bulup çıkaramaz. Ralph dudak büktü. Olamaz dedi. Hiçbir ülkede saklanamaz. Polis onu er geç yakalar. Yok canım. Sizce nereye gidebilir? Bilmem ki. Saklanacak yer mi yok dünyada diye yanıtladı. Phileas Fogg bir zamanlar öyleydi dedi. Sonra kağıtları kesmesi için Thomas Flanagan'a uzatarak sıra sizde azizim dedi.
Oyun başlayınca konuşma durmuştu. Biraz sonra Andrew Stuart gene aynı konuya dönerek "Bir zamanlar öyleydi demekle dünyanın artık küçüldüğünü mü söylemek istediniz Bay Fogg?" diye sordu. Bu kez Ralph sözü ele aldı. "Ben de Bay Fogg gibi düşünüyorum dostlarım. Dünya küçüldü evet. Yüz yıl öncesine göre bugün on kat daha az bir zaman içinde dünyayı dolaşmak mümkün. İletişim, ulaşım alanlarındaki hızlı gelişmeyi bir düşünsenize. Elbette böyle küçük bir dünyada suçluları yakalamak da kolaylaşacaktır." Stuart aynı kanıda değildi. Gene eskisi gibi ulaşımı bin bir güçlüklerle dolu, varılması gidilmesi zor, kocaman bir dünyaydı işte. Ralph, dünya küçüldü diye nasıl söylersiniz? Üç ayda dünya gezisi tamamlanabilirken siz kalkıp... Fogg sözü kesti. seksen günde. Sadece seksen günde diye yineledi. John Sullivan, evet baylar dedi. Doğru, Hindistan'da Rothal diye Allahabad arasındaki demiryolu ulaşımı açılınca dünya gezisi daha da kısaldı. İşte bakın, Morning Chronicle gazetesi bu yolculuğu şöyle hesaplamış. Londra'dan hareket ederek Cenis Dağı, Brindisi üzerinden tren ve gemisiyle, Süveyş'ten Bombay'a gemiyle on üç gün, Bombay'dan Kalküta'ya trenle üç gün, Kalküta'dan Hong Kong'a gemiyle on üç gün, Hong Kong'dan Yokohama'ya gemiyle altı gün, Yokohama'dan San Francisco'ya gemiyle yirmi iki gün, San Francisco'dan New York'a trenle yedi gün, New York'tan Londra'ya gemiyle ve trenle dokuz gün, toplam seksen gün. Andrew Stuart konuyla ilgilenmişti. Evet, evet seksen günde. Ama kötü hava koşullarını, fırtınayı, geçiştirilecek ufak tefek kazaları saymazsak. Phileas Fogg sakin bir ses ve oyununu sürdürerek her şey bu hesabın içindedir dedi. Kartlarını açtı. İki koz. Dağıtma sırası kendisine gelen Andrew Stuart masadaki kağıtları toplarken hesapça siz haklısınız Bay Fogg dedi. Ama yolcunun işini Tanrı'dan başka kimse bilemez. Yolculuk şu kadar gün sürecektir diye önceden planlar yapmak doğru olur mu bilmem. Fogg, lütfen sözlerime inanın Bay Andrew dedi. Sizi böyle bir yolculukta görmek isterdim. Bakalım dediğinizi kanıtlayabilir miydiniz? Bu size bağlı dostum. Böyle bir geziye birlikte neden çıkmayalım? Tanrı yazdıysa bozsun. Gazetenin belirttiği gibi seksen günde dünyanın dolaşılamayacağını kırk bin sterline bahse girerim. Sandığınızdan da kısa diye yineledi Fogg. Öyleyse yapın da görelim. Ama seksen günde, tamam mı? Evet dedi Fogg, tamam. Peki ne zaman çıkıyorsunuz? Hemen, bugün. Yalnız haberiniz olsun, yolculuktaki bütün harcamaları siz karşılayacaksınız. Andrew Stuart'ın canı sıkıldı. Kağıtları dağıtmakla sırası kendisine gelmişti. Öfkelendiği için kime ne vereceğini şaşırdı.
Fogg sakin bir sesle: "Dostum," dedi, "hep yanlış kağıt verdiniz. Baştan dağıtın lütfen." Kağıtları masaya sertçe koydu birden. Fogg'a dönüp, "Pekala Bay Fogg," dedi. "Kabul. kırk bin lirasına bahse giriyorum." Andrew'in öfkesini Fallentin yatıştırmak istedi. "Ortada kızacak bir şey yok. Niçin ciddiye alıyorsunuz? Değer mi öfkelenmeye?" "Elbette değer," diye burnundan soludu Stuart. "Ben kırk bin dedim mi tamam." Fogg çok sakin. "Öyle olsun," diye söylendi. Sonra arkadaşlarına dönerek yavaşça, "Baring kardeşlerdeki yirmi bin altınımı koyuyorum." John Sullivan'ın yüreği hop etti. "Yirmi bin altın mı?" diye bağırdı. "Sizin yaptığınız bir çılgınlık Fogg. Beklenmedik bir terslik, akılda olmayan bir gecikme yirmi bin lira kaybettirebilir size." Fogg kendinden emin, "Hayatta akla gelmedik bir terslik, beklenmedik bir olay yoktur ki," dedi. "Bay Fogg, dünya gezisi için tanınan sürenin seksen gün olduğunu unutmayın ama. Bütün ustalık zamanı değerlendirmede. İyi kullanılmış bir saat, boşa harcanmış bir günden yararlıdır. Orası öyle de vapurdan trene, trenden vapura yetişebilmek için dikkatli olmak gerek. Tasalanmayın canım, her şey tıkırında gidecektir. Peki ne zaman çıkıyorsunuz yolculuğa? Bu gece mi?" Bu gece. Cebinden almanı çıkarıp baktı. Bugün iki Ekim. Günlerden çarşamba. Bu hesapla seksen gün sonra yirmi bir Aralık'a rastlayan cumartesi günü saat sekizi kırk geçe Londra'ya dönmem gerekiyor. Baring kardeşlerdeki yirmi bin altınımı bir gün bile geciksem sizin olacak. İşte baylar, parayı alabilmeniz için sizin şimdi imzaladığım çeki size veriyorum. Bahisle ilgili hazırlanan tutanağı altı kişi imzaladı. Fogg son derece sakindi. Bu işe para kazanmak için girmemişti. Servetinin yarısını ortaya koyarken yarısını da yol harcamaları için ayırmıştı. Çünkü akıl almaz güç bir işi başarabilmek için bir köşeye para koymak gerekiyordu. Fogg'un dışında herkes heyecanlıydı. Heyecanlanmaları ortaya konan paranın büyüklüğünden değil, gerçekleştirilebilmesi imkansız bir işe arkadaşların itelemelerinden ileri geliyordu. Doğrusu hepsi de pişman olmuştu. Üzgündüler. Bu sırada saat yediyi çaldı. Arkadaşları hazırlanması için Fogg'a oyunu yarıda kesebileceklerini söylediler. Her zamanki sakin haliyle kağıtları dağıtmaya koyuldu Fogg. Bir yandan da ben her zaman hazırım diye konuştu. Bu elde koz karo olacak. Sıra sizde Bay Stuart.